25-26 Aralık 2023 tarihinde düzenlenecek, üniversitemizin de paydaşları arasında olduğu Orta Anadolu Kariyer Fuarı'na katılıyoruz. Sizleri Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin öncülüğünde Erciyes Üniversitesi'nin ev sahipliğinde gerçekleşecek olan bu organizasyona davet ediyorum. Fuara katılımcılar iş, staj, istihdam ve burs duyurularına ulaşabilecekler, kariyer danışmanları ile iletişim kurabilecekler. Ayrıca konusunda uzman birçok sanayici ve iş adamları ile tanışıp onların tecrübelerinden faydalanabilecekler. 100. yılını coşkuyla kutladığımız Cumhuriyetimizin kahramanlarından merhum Nuh Naci Yazgan Beyefendi'nin ismini taşıyan üniversitemiz tam bir vakıf ruhuyla öğrencilerimize hizmet vermekte, deneyimli kadrosuyla eğitim, öğretimin yanı sıra ülkemizin ve şehrimizin eğitim ve kültürel hayatına katkı sağlamaktadır. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi'nin değerli öğrencileri ve mezunları bu fuara heyecanla katılacaklar. Fuarda arzu edilen hedeflere ulaşılmasını diliyor, bu vesileyle emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.